Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anladığınız gibi Roma şehrinin kuruluşundan bahsedeceğim. Her neyse, eğer bu video hoşunuza giderse beğenmeyi, beni daha fazla görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, herhangi bir isteğiniz varsa aşağıda yorumlarda bırakmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Romulus ve Remus arkalarına yaslanıp mirası bekleyecek insanlar değillerdi. Bunun için kendi şehirlerini kurmaya karar verdiler. Kendi şehirlerini kurmak isterken anlaşabildikleri tek nokta ise şehrin yeri oldu. Tiber Nehri üzerinde kurt tarafından kurtarıldıkları yere yakın olacaklardı. Onun dışında şehri kim tasarlayacak, şehrin adı ne olacak, şehri kim denetleyecek ve en önemlisi şehri kim yönetecek gibi sorularla tartışmaya başladılar. Bu konularda çözüm bulamadıkları için tanrılara başvurdular. İkizler şehri kuracakları yere yukarıdan bakan bir tepeye çıktılar ve tanrılardan çözüm için bir işaret istediler. Remus altı tane akbaba görürken Romulus ise on iki tane akbaba görmüştü. İkisi de kendilerini kazandığını ilan ettiler. Bunun sebebi Remus ilk akbabaları gören kişiyken Romulus ise daha fazla sayıda akbaba gören kişiydi. Aralarındaki tartışma gittikçe alevlendi ve şiddetli bir kavgaya dönüştü. Bunun sonunda ise Romulus kardeşi Remus'u öldürdü ve şehrin hakimi kendisi oldu. Kendi adını ithafen de şehrin adını Roma koydu. Arkeolojik bulgulara göre Roma köyü muhtemelen milattan önce sekizinci yüzyılda kurulmuştur. Ama bu tarih milattan önce onuncu yüzyıla kadar götürülebilir. Her neyse, konumuza dönecek olursak Romulus şehri kurmuştu evet, ama artık şehrin nüfusunu arttırması gerekiyordu. Bunun için de mültecileri ve kanun kaçaklarını ülkesine sığınması için davet etti. Bu sayede şehrin nüfusu oldukça hızlı arttı. Ama tek bir sorun vardı. Şehirde neredeyse hiç kadın yoktu. Çünkü çevre bölgelerde yaşayan insanlar kızlarını bu tarz insanlarla evlendirmek istemiyordu. Güzellikle kızları alamayan Romulus ise kadınları güç kullanarak almaya karar verdi. Oyunların tiyatro gösterilerinin sunulduğu oldukça eğlenceli bir festival düzenledi. Konuklar şehre geldikten sonra Romalılar şehrin kapılarını kapattılar ve konuklara saldırdılar. Kadınları ve kız çocukları kaçırırken adamları ve erkek çocuklarını ya yaraladılar ya da öldürdüler. Yeterince sayıda kadını kaçırdıktan sonra ise erkekleri şehirden kovdular. Kaçırılan Sabin kabilesindeki kadınlar ise oldukça korkmuştu. Romulus bu korkuları sebebiyle onlara oldukça güzel bir konuşma yaptı ve onlara güvence sağladı. Bu konuşma sayesinde de kadınlar memnuniyetle Roma'da kalmayı kabul ettiler. Tabii ki Sabinli erkekler eşlerinden ve kız çocuklarından o kadar kolay vazgeçmeyecekti. Sabinli erkekler pek çok kez Roma'ya saldırdı ama bunların çoğu düzensiz ve küçük düzensiz gruplar halinde oldu. Bu yüzden de Romalılar Sabin kabilesini oldukça kolay geri püskürttü. Daha sonra Sabin erkekleri toplandı.
Ve stratejik bir saldırı planladılar. Kralları olan Titus Tatius'un önderliğinde Roma'yı kuşattılar. Romalı komutanlardan birinin kızına kalenin kapısını açması için de rüşvet verdiler. Sabinler tam savaşı kazanır gibiydi ki eski Sabin kadınları, yeni Romalı kadınlar savaşın içine birdenbire kendilerini attılar. Çünkü bir tarafta babaları varken bir tarafta eşleri vardı. Kimsenin zarar görmesini istemiyorlardı. Savaş artık uğruna savaştıkları kadınlara zarar vermeden ilerleyemez hale gelmişti. Bunun sonucunda da ateşkes ilan etmeye karar verdiler. İki devlet nüfuslarını birleştirip tek bir devlet olacaktı. Kardeşiyle şehri yönetmeyi kabul etmeyen, uğruna kardeşini öldürdüğü şehri artık Romulus, Titus Tatius ile beraber yönetecekti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın.